Bilal.
Telefonu mu aldı acaba?
Bilal niye Sibel deyip duruyorsun?
Merak ediyorum.
Ya bir yüzüme bakar mısın bir saniye?
Sibel neredesin kızım? Öldüm meraktan. Tamam mekandayım ben, mekana gel.
Canımı yakmaya çalışıyorsun sen.
Eyvallah.
E niye o zaman Sibel deyip duruyorsun? Ben burada...
Sibel beni seviyor çünkü. O beni seviyor.
Ben de seviyorum.
Yalan! Demeyin lan artık yalan, yalan! Sen Ecevit'i seviyorsun.
Hayır.
Sevinsen ona gidiyorsun, üzülsen ona gidiyorsun. Onu seçtin işte, onu seviyorsun.
Azrail'den farkın yok, canımı aldın sen benim. Gidişlerin çok koymuştu, buydu ölüm nedenim. Sen yanımda kalsaydın yıkılmazdı RapKesh'in. Canım yanıyor ulan, sol yanımda bir eksik. Her gece ağlamaktan morardı bu gözlerim. Hiç mi vicdanın yoktu, sen çekip de gitmiştin. Ben eskiden böyle değildim, sen gidince değiştim. Nasıl birisin ulan, benliğimi kaybettim. Değdi mi söylesene iki için. Hayatımı alt üst ettim, bu muydu senin sevgin? Madem gidecektin lan, neden bana söz verdin? Eskiden olsaydı ulan canımı bile verirdim. Şimdi yok artık asla, bir daha sevmem seni. İki günlük aşklara kapattım ben kalbimi. Namusum dedim sana, yan gözle bakmadım. Şimdi başkasındasın, nasıl gidiyor hayat? Her gece ağlamaktan morardı bu gözlerim.
Ağladım lan, ağladım.
Hiç mi vicdanı yoktu lan? Hiç mi?
Çekip
Çekip de gitmiştin. Gitmiştin. Ben eskiden böyle değildim, bilirdin.
benim.
Sen gidince değiştim. Sen gidince. Nasıl birisin ulan anlamadım. Benliğimi kaybettirdin. Değdi mi bilmiyorum ama hayatımı alt üst ettin. RapKesh 2013. Arabesk Rap'in adresi Konya Keş Record. Çek baba.